Selamlar, günaydın, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Bugün sizlere bir detoks çay tarifi vereceğim. Malum yaz geliyor. Güzel bir çay yapalım ve hemen tarife başlayalım. Malzemeleri açıklama kısmına hepsini yazacağım. Oradan bakarsınız. Bize lazım olacak elma, limon, karabiber, zencefil ve nar çiçeği, bir de yeşil çay. Tabii ki kaynatılmış su ve bir de çubuk tarçın ekleyeceğiz. Dilimlediğimiz limonlar, doğradığımız zencefil, tüm karabiber, nar çiçeği. Bu isteğe kalmış bir şey, ben seviyorum. Doğramış olduğumuz elmalar, isterseniz yeşil, isterseniz kırmızı. Yeşil olsa daha iyi olur. Bir çubuk tarçın ve yeşil çay. Kaynatılmış suyumuzu ekleyelim ve dinlendirelim. 3 ile 5 dakika arasında dinlendirelim. Bunu gün boyu tüketelim. Yapacak olanlara kolay gelsin. Şifa olsun. İsterseniz bir kaşık bal ile tatlandırabilirsiniz. Ama inanın o kadar güzel kırmızı elmanın lezzeti ile şeker koymanıza hiç gerek yoktur.